Su hayattır. İsraf etmeyin.
Su gelecek ve yaşamdır. Boşa akıttığımız her bir damla su kuraklık için atılmış birer imza gibidir. Geleceğin ve yaşamın akıp gitmesine izin vermeyelim. Sularımızı gereksiz tüketmeyelim.
Su israfını azaltmak için evlerimize, AVM'lere, iş yerlerine ve farklı yerlere sensörlü musluk yaptırmalıyız. Doğal kaynaklarımızı tasarruflu kullanalım, suyu israf etmeyelim.
Kendimi koskoca okyanusun içinde küçücük bir su damlası gibi hissediyorum der Voltaire. Suyumuz hayat taşır, suyumuzu koruyalım.
Suyu koru, geleceğini koru.
Her şey elimizde. Dünyada hiçbir şey su kadar yumuşak ve ince değildir. Fakat büyük kayalar gibi sert ve duran şeyleri, onlardan daha iyi hiçbir şey onlar gibi güzel kıramaz ve parçalayamaz. 22 Mart Su Gününüz kutlu olsun.
Susuz hayat çölde yaşamaya benzer. Sadece susayan suyu değil, su da susayanı özler. Suyumuza sahip çıkalım. Bir damla suya muhtaç kalabiliriz. Su hayattır.
Hey insanoğlu! Ciğerleriniz olmadan yaşayabilir misiniz? Öyleyse neden sularımızı boşa akıtıyorsunuz? O da dünyamızın ciğerleri değil midir? Boşa harcadığınız her damla su başkalarının hayatından çalmak demektir.
Temizlik için su, yaşamamız için su, sağlığımız için su, geleceğimiz için su, yaşamak için su. Yani su hayattır, onun için tasarruf şarttır.